Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda sizlere bana çokça sorulan herkese ücretsiz verilecek ultra kutunun oyuna ne zaman geleceğini ve sevgi kutularını nerelerden ücretsiz alabileceğinizi göstereceğim. Bu tarzda videoların da devam için bu videoya en az üç bin like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın değil mi? Hemen videoya geçeyim. Ve tabii ki videomuza başlamadan da önce arkadaşlar ilk olarak dükkanında en sandan abi içerik üyesi destek bölümünden ustayı destekleyerek yaptığıma emin oluyorum. Sizler de bu arada burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere katılabilir ve kazanabilirsiniz. Buradan da ustayı destekleyenlere kocaman bir kalp yolluyorum. Tabii ilk olarak sizlerle beraber bir tane maç atıp bir sürü ücretsiz ödül alarak bir videoya başlamak istedim arkadaşlar. Çünkü bir sürü yerde görevim var ve tek bir maç yaparak bir sürü ücretsiz bir şeyler alacağım arkadaşlar. Ve orayı da bir yere bağlayacağım zaten. Ücretsiz bir ödüle bağlayacağım. Ee, onu bağlamak da için bir maç atarak başlamak istedim videoya ve tek bir şeyde arkadaşlar bak kaç tane ödül alacağım, izleyin şimdi. İzleyin hocam, direkt videoya böyle bir giriş yapmak istedim çünkü gerçekten önemli. Birinci kill hop, ikinci kill olmadı, Allah cezanı vermesin. Oğlum bir dakika dur orada. Gel buraya çocuk, çocuk adam, çocuk adam, çocuk adam, hop hepsini götürüyorum. Bak çok seri arkadaşlar maçı bitireceğim. Çok seri maç bitiyor. Dur lan ben kill alayım, dur belki olmaz mı olmaz şimdi. Evet yani aldık. Çok basit bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on beş saniye falan sürdü herhalde maç. Ve tek bir maçta bir sürü ücretsiz ödül alacağım arkadaşlar şimdi. Şöyle bir tamamlayalım. Görevlerimize bakacağız bak. yüz kupa kazan mega, göre e, mega görevimizi tamamladık. on star hediyesi, on beş düşman yok et. Bir tane rastgele star hediyesi diyor. Nasıl lan? What? Oğlum bir dakika, burada hata var. Bir dakika ben bunu saymam. Rastgele star hediyesi gösterdi gördünüz. Şimdi bir şeytan star hediyemi alacağım günlük zaferlerden. Burada on tane star hediyemi alacağım. İnşallah efsanevi çıkar, amin. Bakalım bir. Bunları bir yere bağlayacağım arkadaşlar da. Önce şunları bir açalım. Efsanevi. Babalar gibi baba, seviyoruz bu olayı ya. Vallahi Supercell beni seviyor herhalde bak. Ücretsiz efsanevimizi aldık. Hadi içinden güzel bir şey, beş yüz kredi. Kredi güzeldir arkadaşlar. Uzaylı şöhreti olmaya çalıştığım şu zamanlarda gerçekten e, beni sevindiren bir olay oldu diyebilirim. Devam edelim abi. Devam edelim. Devam edelim. Sıkıntı yok. Şuradan destansı bir tane efsanevi verdi. Yeter mi? Yeter gibi bir şey yani arkadaşlar. Sorun yok ya. Güzel oldu. Efsanevi çıkması güzel oldu. Şuradan bir enler daha. Abi enlerden başka bir şey var bak. Orada rastgele star hediyesi gösterdi. Gördünüz arkadaşlar ama neye döndü? Tabii ki de sevgi kutusuna döndü. Sevgi kutusuna döndü. İçinden ne geldi? Bir şey gelmedi. Peki ben bu özel görevleri niye yaptım? Çünkü arkadaşlar bildiğiniz gibi yeni sezonumuz olan Sevgililer Günü sezonumuzun başlamasıyla beraber oyuna bu Sevgililer Günü sezonuna özel sevgi kutuları geldi ve bildiğiniz gibi bu sevgi kutularını bazı yerlerden ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz. Ben sizlere şimdi nerelerden nasıl ücretsiz alınabilir sizlere onu göstermek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle sevgi kutuları Sevgililer Günü sezonu boyunca ücretsiz bir şekilde az sonra anlatacağım yerlerden alınabiliyor arkadaşlar ve geçici kutular, yani bu Sevgililer Günü sezonu bittiğinde yine sevgi kutuları da oyundan kaldırılacak. Mega kutular gibi arada günlük zaferleri vesaire Veya özel etkinliklerle ücretsiz verilmeye devam edebilir ama kalıcı olarak değil, geçici olarak verilecek bir kutu olacak. Hani mega kutular gibi arkadaşlar. Onun haricinde bu sevgi kutularını biz bu sezon içerisinde nerelerden toplayabiliriz? Tabii ki de günlük zaferlerden ki buraya alakalı az sonra sizlere bir şey göstereceğim. Onun haricinde görevlerde arkadaşlar ki az önce ben de bir görev yaptım ve gördüğünüz gibi az önce bu görevle beraber bir tane sevgi kutusunu ücretsiz bir şekilde aldım ve her iki günde bir arkadaşlar ya da bir buçuk iki günde bir buraya özel görevlerde mutlaka bir tane sevgi kutusu ekliyor Brawl Stars ekibi. O yüzden görevlerinizi mutlaka kontrol edip yapmayı unutmayın. Çünkü dediğim gibi her iki günde bir veya her iki buçuk üç günde bir arkadaşlar buraya mutlaka bir tane sevgi kutusu, sevgililer günü kutusu alabileceğiniz, ücretsiz tamamen alabileceğiniz bir özel görev ekleniyor. O yüzden burayı mutlaka kaçırmayın ve buradaki sevgi kutularını mutlaka toplayın abi. Her iki üç günde bir kontrol edin. Ve tabii ki de arkadaşlar bu sevgi kutularını yine bu mega görevlerden de alabiliyorsunuz. Burada da gördüğünüz üzere abi. Bu mega görevlerden de sevgi kutuları alınabiliyor. Ve tabii ki de arkadaşlar burada boss mücadeleleri başladı. Bu boss mücadelelerinden de yine sevgi kutularını ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz abi. Şurada da gördüğünüz gibi. Ve tabii ki de arkadaşlar ben yine geçen hafta bir video çekmiştim ve orada oyuna her sene Sevgililer Günü özel bir topluluk etkinliği geldiğini ve bu senede yine Sevgililer Günü'ne özel bir topluluk etkinliği gelmesini beklediğimi söylemiştim ve muhtemelen tabii ki de bir Sevgililer Günü etkinliği, e, topluluk etkinliği gelirdi. Bu Sevgililer Günü sezonuna özel gelen sevgi kutuları bu topluluk etkinliğinde ücretsiz verilmezdi. Tabii ki de verilecek arkadaşlar benim tahminime göre. Oyuna bir Sevgililer Günü topluluk etkinliği gelecek ve bu sevgi kutuları bu topluluk etkinliği içerisinde bolca bizlere ücretsiz verilecek diye düşünüyorum. Yine bu şekilde de bizlere sevgi kutularını vermelerini bekliyorum ve zaten bu teoriyi çok önceki haftalarda da sizlere söylemiştim. Şu an bildiğiniz gibi arkadaşlar biz Sevgililer Günü sezonundayız ve bu Sevgililer Günü sezonu boyunca devam edecek günlük zaferlerden alabileceğimiz ücretsiz ödüller var arkadaşlar karşımızda ve bunların varyasyonu bu şekildeymiş. Yani bu Sevgililer Günü sezonu boyunca, yani otuz gün diyelim bu Sevgililer Günü sezonun bitimine, bu otuz gün boyunca bizim günlük zaferlerimize işte bunlar gelecekmiş arkadaşlar. Yani mesela altı tane rastgele star hediyesi, işte ikili sushi, bir tane kaos, iki tane star hediyesi veya bu şekilde işte beş tane rastgele star hediyesi, bir tane kaos hediyesi. İşte burada melekler, şeytan, e, melek hediyeleri falan var. Burada başka bir e, düzende geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mesela burada bize Sevgililer Günü kutusu veriyor yine. Onun haricinde yine böyle bir e, günlük zafer ödülü geliyor arkadaşlar. Ve şanslı günler bu şekildeymiş. Bakın üç tane sevgi kutusu verebiliyor. Bu şekilde verebiliyor ve bir e, ihtimal daha var arkadaşlar. O da şu. Bunların üzerinde ekstra olarak bir de böyle bir gelme ihtimali var günlük zaferlere. Böyle ödüllerin gelme ihtimali var. Yani dediğim gibi arkadaşlar buradaki ekran bu Sevgililer Günü sezonu bitene kadar bizim günlük zaferlerimize gelecek ödüllerin e, çeşitliliği. Yani bunların haricinde bir şey gelmeyecek arkadaşlar. Dediğim gibi e, günlük zaferlere bu Sevgililer Günü sezonu boyunca bu tarzda günlük e, zafer ödülleri gelecek abi, gördüğünüz gibi. Bu varyasyonlarda gelecek yani tümü. Bir de ekstra olarak buradaki gösterdiğim varyasyon gelecek. Bunların haricinde ekstra bir varyasyon çok nadir gelecek arkadaşlar. Hatta belki gelmeyecek. Sizlere göstermek istedim ne alacağınızı bu sezonluk günlük zaferlerden görün istedim. Yani bayağı önemli bir ekran arkadaşlar. Günlük zaferlerden alabileceğimiz bu Sevgililer Günü sezonu boyunca ödüllerin e, bir listesiydi abi. Oradaki varyasyonlardan farklı bir varyasyonda oyuna gelmeyecek. Bu Sevgililer Günü etkinliği boyunca oradaki varyasyonlardaki günlük zaferlerdeki ödülleri alacağız. Haberiniz olsun, orayı durdurup da bakabilirsiniz yani neler alabileceğinizi günlük zaferlerden ücretsiz olarak efendim. Ve tabii ki de ben aslında bunun videosunu geçen hafta çekmiştim. Yani Brawl Stars bu tweet'i attığında E, bu bilgileri attığında yeni Brawl Talk'la alakalı işte yeni kupa sistemidir, ücretsiz verilecek ödüllerdir falan vesaire arkadaşlar. Bu gönderiyi attığında bir video çekmiştim ve gerçekten de hani o videoda çok güzel bir şekilde anlatmıştık. Yani bir sürü kişi çekmişti ama insanlar hala o videonun üzerinden on gün falan geçmesine rağmen hala bana soruyorlar. Yani ücretsiz ultra kupa kutusu ne zaman gelecek, ne zaman gelecek? Herkes abi geçtiğimiz hani en son sezon sıfırlandı ya arkadaşlar. Orada ücretsiz ultra kupa kutusunun verilmesini beklemiş. Ama ben bunu zaten önceki çektiğim videoda da üstüne basarak söylemiştim arkadaşlar. Herkese ücretsiz ultra kutunun ne zaman verileceğini ama dediğim gibi insanlar muhtemelen yarım dinlediler ya da tam dinlemediler. Anlayanlar da oldu tabii ki de ama anlamayanlar da bir hayli fazlaydı. Dediğim gibi ondan sonraki videolarda e, sürekli yazıyorlardı. Özellikle bu en son sezon sıfırlandı ya arkadaşlar geçtiğimiz günlerde. Oradaki sezon sıfırlanmasından sonra herkes ücretsiz ultra kupa kutusunu beklemiş e, verilmesini ama öyle değil arkadaşlar. Ben bunu geçenki videomda da söylemiştim. Ve Brawl Stars kendi Twitter'ından, sosyal medya hesaplarından paylaştığı bu gönderide net bir şekilde herkese ücretsiz ultra kutunun ne zaman verileceğini yazıyor. Ben dediğim gibi o videoda da söylemiştim ama öncelikle yirmi bir Şubat'ta Brawl Talk geliyor ve yirmi dört Şubat'ta da oyuna güncelleme bakımı geliyor ve yirmi dört Şubat'taki bakımdan, güncelleme bakımından sonra herkese ücretsiz ultra kutu veriliyor arkadaşlar. İstiyorsanız buradan Brawl Stars'ın Twitter'ından da okuyayım abi sizlere. Güncelleme bakımından sonra herkes bir ultra kupa kutusu alacak demiş ücretsiz bir şekilde. Ve zaten burada da e, güncelleme bakımının ne zaman olduğu yazıyor. Bakın yirmi dört Şubat'taki güncelleme bakımından sonra diyor. Herkese ücretsiz ultra kutu yirmi dört Şubat'taki bakımdan sonra verilecek abi. yirmi bir, yirmi bir Şubat'ta da zaten bildiğiniz gibi Brawl Talk var abi. yirmi dört Şubat'ta da bakımdan sonra, güncelleme bakımından sonra ücretsiz bir ultra kutu alacağız. Zaten o bakımdan sonra, o ücretsiz ultra kutudan sonra daha doğrusu bu kupa sistemi de değişeceği için artık kupa kutuları da oyundan kaldırılıyor. Sezon kupamıza göre kupa kutuları almayacağız. Farklı bir sistem oyuna gelecek. Ancak ultra kupa kutusu ve diğer kupa kutuları topluluk etkinlikleri veya ücretsiz verilecek ödüller aracılığıyla hala bizlere verilmeye arada sırada devam edilecek abi. Onu da sizlere dipnot olaraktan düşmüş olayım bu video vasıtasıyla dedikten de sonra umarım da videoyu izlerken keyif almış ve beğenmişsinizdir arkadaşlar. Başka da bu tarzda videolarda görüşünceye dek ve Brawl Stars videolarında görüşecek. Kendinize de iyi bakın efendim. Hoşçakalın ve bay bay.